Mustafa Başkan İstanbul'dan geldi. Ee, tabii ki e, haliyle e, ben de eski bir dernekçi olarak Mustafa Başkan'ı bulmuşken e, pazarı konuşmak, konuşmamak olmazdı. Pazarı konuştuk, pazarın geleceğini konuştuk ve ortak bir mutabakata vardık Mustafa'yla ve dedik ki siyasi partilerin aday göstermesinden ziyade pazarlı artık pazarı kim kurtarır?
Evet.
En iyi başkanlığı kim yapar? Pazara en iyi hizmeti kim yapar? Bu seçimi yaparak değerlendirmesini yapsın, sandığa ona göre gitsin. Kim pazarın ihtiyaçlarını karşılamak için Ankara'yla diyalogları daha iyi yürütür? Ee, bununla ilgili e, birlikte ortak nasıl fikir yürütebiliriz? Neler yapabiliriz? Ee, Pazarlı hiç şüphesiz mutlaka bir siyasi partiye yandaştır, taraftardır, e, sempatizandır. Onların bu düşüncelerine saygı duyuyoruz. Ama biz uzun süre gurbette yaşayan insanlar, hele hele bölgenin sorunlarını orada gündeme getirip bölge insanının sorunlarını çözmeye çalışan insanlar olarak diyoruz ki en doğrusunu seçelim.
Merhaba e, hemşerilerim, dostlarım, abilerim, ablalarım, e, kardeşlerim. Veysel abimin, üstadımın dediklerine e, katılıyorum. Bizim amacımız pazar, derdimiz pazar. Pazara nasıl e, daha güzelleştirebiliriz? Pazara nasıl katkımız olabilir? E, bunun için e, sağ olsun Veysel abim güzel şeylerle paylaştı. Zaten biz diyalog halindeyiz. E, İstanbul'dayız, Ankara'dayız ama e, kalbimiz, gönlümüz burada. Amacımız pazarı güzelleştirmek. E, pazar için elimizden gelen ne varsa yapacağız. Çok teşekkür ederim. İyi ki pazarlıyım ben de.